Çin'de otuz dokuz kişinin ölümüyle sonuçlanan tren kazasının ardından Çin Başbakanı Wen Jiabao enkaz bölgesini ziyaret etti. Ülkenin doğusundaki Wenzhou kentine giderek facianın olduğu yerde incelemelerde bulunan Jiabao kazanın şeffaf şekilde araştırılacağını belirtti. Jiabao ayrıca hükümetin öncelikli projelerinden olan hızlı tren ağında güvenliğin artırılacağını söyledi.
背后隐藏着。
Eğer yürütülen soruşturma çerçevesinde herhangi bir yolsuzluk ortaya çıkarsa suçlular en ağır şekilde cezalandırılacak. Ben bunun kazada ölenlere verebileceğimiz en güzel mesaj olduğunu düşünüyorum. Tren faciası ile ilgili inceleme sürerken kazaya yıldırım düşmesinin ardından sinyalizasyon hatasının neden olduğu ortaya çıktı. Faciada ölenlerin yakınları ihmalden dolayı hükümete ateş püskürüyor. Hükümete kazaya neyin neden olduğunu soruyorum. İkinci sorumsa gerçekten hayatları kurtarmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar mı? Üçüncü sorumda verilen tazminatla ilgili. yüzde doksan dokuzumuz bunu yeterli bulmuyor. Çin'in doğusundaki Zhejiang eyaletinde geçen cumartesi günü iki hızlı trenin çarpışması sonucu meydana gelen kazada en az otuz dokuz kişi yaşamını yitirmişti.